Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen güncelleme hakkındaki bug'lara falan bakacağız. Gelen detaylara. İlk önce gördüğünüz gibi Max'in suratı değişmiş kapak fotoğrafındaki. <clears throat> Ondan sonra Rosa'nın animasyonu değişmiş. Görüyorsunuz. Sonra bildiğiniz gibi yeni güncellemede Amber geldi. Bunun da bir detayı var. Gördüğünüz gibi elindeki meşale <clears throat> kırmızı renkli yanıyor ateş. Ama gördüğünüz gibi deneme mağarasında mavi oluyor meşalesi. Görüyorsunuz, çok güzel bir karakter bence, efsanevi. Benzin falan döküyor ultisiyle, çok iyi. Arkadaşlar, böyle mükemmel bir karakter bu da. Ondan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi rozet şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Mutlu, üzgün yapabiliyorsunuz. Değişebiliyorsunuz rozetleri. Bu da böyle bir detay geldi. Ondan sonra gördüğünüz gibi yılbaşı kostümleri geri geldi. Cadılar Bayram kostümleri geldi gördüğünüz gibi. Zebani Bo geldi. Ondan sonra arkadaşlar bir gün sonra da şey gelecek. Zombi bir gelecek. Bir gün sonra. Ondan sonra da Rosa'ya kostüm gelecek. Bir de Colt'a kostüm gelecek. Gördüğünüz gibi burada da harita oluşturması geldi. Sonunda çok güzel bir şey. Sonra arkadaşlar şey oldu. Yeni gelen güncellemede artık savaş topunda kendi kalenize gol atamıyorsunuz. Göstereyim. Botları kapatalım şuradan. Göreceksiniz artık kendi kalenize gol atamıyorsunuz. Brawl Ball'da. Bakın kaleye şut çekiyor ama kaleye girmiyor. Siz topla kaleye girseniz bile top içeri girmiyor gördüğünüz gibi. Bu dışarı kaçıyor top. Ondan sonra yeni haritalar geldi arkadaşlar. Işınlama şeyi geldi. Işınlama aleti. Gördüğünüz gibi elmas kavalieri bu harita geldi yeni. Bakın şimdi gördüğünüz gibi ışınlıyor beni. Öbür karşı tarafa ışınladı. Birkaç saniye sonra tekrar ışınlıyor sizi. Gideceğiniz karşı tarafa. Gördüğünüz gibi güzel bir şey olmuş bu da.
Ondan sonra soygunda bu harita gelmiş. Işınlama var yine. Ödül avında bu harita gelmiş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yine bu yeni bir harita gelmiş. Ödül avına. Sıcak bölgeye bu harita gelmiş arkadaşlar. Böyle yeni haritalar falan gelmiş yeni güncellemede de. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra hayalet modu geri geldi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Şimdi bir Power Play'de bir maç atıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Max'le güzel bir maç yapalım. Evet, eşleştirme tamam. Gördüğünüz gibi burada da rakiplerin ismi artık soru işareti olarak çıkıyor. Sansürleniyor, gözükmüyor. Size ve takımınıza karşı taraf gözükmüyor ismi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bence bunlar bizim içimizden geçecek bilmiyorum ama bir şeyler olacak. Orada öldürdüm onu. Yine biri izliyor bizi. Niye izliyorsa. Ya çok boş ulti atıyorsun Tara'ya. Evet, yine internetimiz mükemmel bir şekilde gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok yavaş. Ölüyoruz yine her zamanki gibi. 2-2 3-2 3-0. AFK galiba. AFK kalmış, bot oyunu sanırım Rico'yu. Tam bilmiyorum ama. Berbat bir maç olacağı ben biliyorum zaten. Başından belli maçın çok kötü geçeceği. Burada 8-1. İçimizden geçtiler bildiğiniz ya. Mükemmel bir şekilde yine yeniliyoruz gördüğünüz gibi. 10 saniye kaldı maçın bitmesine. 5, 4, 3, 2, 1 ve kaybettik her zamanki gibi, maç bitti. Sadece maç sonu ekranında gözüküyor gördüğünüz gibi, kısa bir süre gözüktü orada. Rakiplerin ismi arkadaşlar. Bir de savaş günlüğünde görebiliyorsunuz rakiplerin ismini artık. İnternet kötü olduğu için yine açılmadı. Gördüğünüz gibi adamların ismi burada çıkıyor. Video bu kadardı.